Pi Akademi'den herkese merhaba arkadaşlar. Supara Yayınları A Y T Matematik Soru Bankası'nın video çözümlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, ne yapmıştık? Trigonometri test dördümüzü bitirmiştik. Şimdi test beşimize başlıyoruz. İsterseniz dersimize başlayalım. X sıfır ile iki pi aralığında olmak üzere olduğuna göre x açısı aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş. Bak şimdi. Mutlak sin pozitif çıkmış. Yine aynen çıkmış. Ve kosinüs eksi alıp çıkmış. Yani sinüsün pozitif olup kosinüsün negatif olduğu yer neresi? Şöyle ben size birim çember çizeyim. Bak sinüs pozitif olacak. Sinüs iki yerde pozitif. Ama kosinüs negatif olacak. Kosinüs burada negatif. O zaman kaçıncı bölgedeymiş? İkinci bölgede değil mi? Ben o zaman ikinci bölgede bir eleman arayacağım. Baktığım zaman yüz otuz ikinci bölgede bir eleman aradığım ifade Bursa seçeneğinde verilmiştir diyebilirim. Geçelim bir diğer sorumuza. Ee, sin x büyük eşit kosinüs x olduğuna göre x açı aşağıdakilerden hangisi olamaz demiş. Yazalım isterseniz. Sin elli kosinüs elliden büyük. Bunu direkt yazdım. Aynı şekilde yüzde, aynı şekilde iki yüzde, iki yüz yirmi beş tane şekilde iki yüz altmış değil. Niye? Şimdi yazıyorum hemen. Sin iki yüz altmış büyük eşit kosinüs iki yüz altmış derim. Şimdi şöyle yazalım hatta. Ee, mesela sin iki yüz altmış nedir? iki yüz altmış kaçıncı bölge? Üçüncü bölge. Üçüncü bölgede sinüs negatif eksiği koydum. Sin yazdım. iki yüz yetmiş eksi on yazdım. Yani eksi sin on mu oldu? Şimdi sin iki yüz altmış gördüğün yere eksi sin on yazacağım. Şuraya eksi sin on büyük eşittir. Şimdi kosinüse bakalım. Kosinüs iki yüz altmış neydi? İkin, e, üçüncü bölge kosinüs negatif. Kosinüs iki yüz yetmiş eksi on dedim. Bu da eksi sin on mu oldu? Oo, şurası eksi kosinüs on olacak. Yanlış yazmışım. Eksi kosinüs on büyük eşittir. Eksi sin on mu oldu? Ki zaten neden olmadığını da şimdi gör-, görmüş oldunuz. Eksi kosinüs on. Nasıl eksi sin ondan büyük olabilecek ki? Olamaz. Onun için aradığımız ifade Edirne seçeneğinde verilmiştir diyebilirim. Geçelim bir diğer sorumuza. O merkezi yarım birim çember ile A O G ve B O C dik üçgenleri verilmiştir. A O ve O C birbirine dik olduğuna göre mavi renkte boyalı üçgenin alanının yeşil renkte boyalı üçgenin alanının oranının alfa türünden ifadesi aşağıdakilerden hangisidir demiş. Bakalım.
Şimdi bunlar birim çember mi? Evet. Birlerimi yazıyorum. Burası bir, burası da bir. Alfa, beta, alfa, beta, alfa. Hmm, tamam. Peki burada sinüs alfa karşı bölü hipotenüsten burası sinüs alfa gelmez mi? Gelir. Aynı şekilde burası da kosinüs alfa gelmez mi? Gelir. Şu an yeşil üçgeni bulduk. Mavi üçgenden biraz devam edelim. Alfa, beta, doksan, alfa. Peki kotanjant alfa ne? Komşu bölü hipotenüs. Komşu bölü karşı. Yanlış söyledim. Burası da kotanjant alfa mı? Evet. Kenarları bulduk. Şu an ifademizi, evet, şey kenarlarımızı bulduk. Alanlarını bulalım. Mavi alan neymiş? Kotanjant alfa bölü iki. Yeşil alanla sin alfa çarpı kosinüs alfa bölü iki. Şu ikiler birbirini götürdü. Şu kosinüs, e, kotanjant alfayı da kosinüs alfa bölü sinüs alfa şeklinde yazayım. C bölü S bölü al, e, üst pay aynı kalır. Payda tak, takla şey, taklatıp tekrar yazdım. Konuşamıyorum. bir bölü S çarpı C şeklinde olur. C'ler birbirini götürdü. Ne oldu? bir bölü S kare mi oldu? Var mı? Var. Aradığımız ifade Bursa seçeneğinde verilmiştir diyebilirim. Geçelim bir diğer sorumuza. Olduğuna göre tanjant x değeri kaçtır demiş. Hemen bir içler dışlar çarpımı yapalım bakalım ne olacak. Ee, üç hatta ben e, sin x falan yazmayacağım. Sin gördüğüm yere S yazacağım. Kosinüs gördüğüm yere C yazacağım. Daha pratik olsun. İçler dışlar çarpımı yapıyorum. üç S artı iki C sekiz S artı dört C. Bunu bu tarafı bunu bu tarafa attığım zaman beş S eksi iki C mi oldu? Tanjant x soruyor. Yani S bölü C. S bölü C buradan ne geliyor? Eksi iki bölü beş mi geliyor? Aradığımız ifade Edirne seçeneğinde verilmiştir diyebilirim. Geçelim bir diğer sorumuza. Hangisi daha küçüktür demiş. Şimdi tanjantla kotanjantı hemen siliyorum. Başta hemen sildim bunları. Şimdi bunların hepsini e, sinüse çeviriyorum. Sinüs elli. Burası ne oldu? Sin kırk mı oldu? Sin kırk sin elliden büyük olmaz. Bu da gitti. Şimdi buraya bakıyorum. Burası bir bölü kosinüs elli. Kosinüs elli de sin kırk demek. Şimdi sin kırk mı daha büyük yoksa bir bölü sin kırk mı daha büyük? Diyelim ki diyelim ki bak normalde sin otuz bir bölü iki. Ben diyelim ki sin kırk bir bölü iki diye tanımlarım. Sin kırk bir bölü iki. Bu da bir bölü bir bölü ikiden iki geldi. Hangisi daha küçük? E tabii ki bir bölü iki daha küçük. Onun için aradığımız ifade Edirne seçeneğinde verilmiştir diyebilirim. Geçelim bir diğer sorumuza.
Aşağıda A B C'deki üçgen ile içleri boyalı iki kare çizilmiştir. Okey. A D bir birim ve A B C açısının ölçüsü alfa olduğuna göre karelerin alanları toplamı birim kare cinsinden aşağıdakilerden hangisiyle ifade edilebilir demiş. Bakalım şimdi. Alfa doksan beta alfa derim doksan alfa beta doksan alfa. Açı taşıdım. Başka yaptığım bir şey olmadı. Şimdi e, burada kotanjant alfa dediğim ne? Komşu bölü karşı mı? E, karşımız bir. O zaman ben buraya kotanjant alfa yazabilirim. Karenin kenarları bir birim. Şimdi buraya geliyorum. Hatta gelmem gerek yok zaten mavinin bir kenarını buldum. Mavinin bir kenarı yani kotanjant alfa kare olduğu için alan ne? Kot kare alfa. Kot kare alfa artı. Bu hangi renk? Tam çıkartamadım. Bunun alanı bir. Kot, kot kare alfa yani kos, c kare bölü s kare artı bir. Bu da toparladığımız zaman ne oluyor? S kare artı c kare bölü s kare. Yani bir bölü s kare gelmez mi? Gelir. Aradığımız ifade deniz seçeneğinde verilmiştir diyebilirim. Geçelim bir diğer sorumuza. Yukarıdaki fonksiyonlardan hangileri birebir ve örtendir demiş. Bakıyorum. Şimdi sıfır ile doksan, sıfır ile pi bölü iki aralığında yani doksan aralığında sin sıfır ile bir değerini alır. Evet. Şimdi bak. sıfır, mesela e, sıfır ile doksan aralığında minimum ne olur? Minimum sıfır olur. Maksimum sin doksan bir olacağı için maksimum da bir olur. Örten mi? Evet. bire bir mi? Evet. O zaman F doğru. Şimdi G'ye bakıyorum. sıfır ile pi aralığında kosinüs x eksi, e, eksi bir ile bir aralığında demiş. Doğru. Şöyle. Mesela kosinüs sıfır nedir? Yani minimum maksimum şeklinde yapayım. Öyle yazmışım zaten. Minimum ne olur? Kosinüs yüz seksen eksi bir. Maksimum ne olur? Kosinüs sıfır bir. Bu da doğru mu? Doğru. Şimdi H'a bakalım. sıfır ile pi aralığında sin eksi bir ile bir alır demiş. Yanlış. Niye yanlış? Şimdi şöyle anlatayım. Ee, bu örten değil. Şimdi şöyle sin iki yüz yetmiş eksi birdir. Bak ne demiş? Eksi bir olur demiş. Bu direkt örtenliği sağlamadı. Direkt gitti. F ve G yani aradığımız ifade Ceyhan seçeneğinde verilmiştir diyebilirim. Geçelim bir diğer sorumuza. Fonksiyonun diğer aşağıdakilerden hangisi olamaz demiş. Bakalım bakalım bakalım. Şimdi sekant dediğim ifade bir bölü kosinüs x. Şimdi şöyle üç bölü dörde bakalım mı bir? Çünkü çok bariz belli etti kendini. Diyelim ki üç bölü dört eşit olsun. İçler dışlar çarpımı yapalım. üç c eşittir dört ise c dediğim ifade dört bölü üç demiş ki ki dört bölü üç olamaz. Niye olamaz? Çünkü benim kosinüs x dediğim ifade zaten eksi bir ile bir aralığında bir şey. E dört bölü üç birden büyük bir şey ki. Yani imkansız ötesi bir şey. Kosinüs x birden büyük olamaz. O da bir demiş. Yani aradığımız ifade Ceyhan seçeneğinde verilmiştir diyebilirim. Geçelim bir diğer sorumuza. Birer kenarları çakışık olan A H C dik üçgeni pembe rengi, A H B dik üçgeni yeşil rengi boyanmıştır. A C B açısının ölçüsü x olduğuna göre pembe bölgenin alanının yeşil bölgenin alanının oranı aşağıdakilerden hangisidir demiş. Yaklaşalım iyice. Evet. Şimdi başlayalım. Şimdi x'in ortak hangisi? Burası. Buraya A derim. Şimdi şuraya B diyeyim. Buraya da C diyeyim. Tanjant x ne olur? Tanjant x A bölü B mi? B'yi yalnız bırak. B dediğim ifade A bölü tanjant x geldi. Şimdi siliyorum. Buraya A bölü tanjant x yazıyorum. Tamam. Çok güzel. Şurayı da sil. Şimdi açıyı taşıyalım. X doksan, Y burası x oldu. Şimdi burada tanjant x'e bakalım. C bölü A içler çarpı, çarpma yapalım. C dediğim ifade A çarpı tanjant x geldi. C dediğim ifade A çarpı tanjant x geldi. Bize e, pembe boyalı bölgenin alanının yeşil bölge, boyalı bölgenin alanını sormuştu. Evet. Pembenin alanı nedir? <clears throat> Taban çarpı yükseklik bölü iki. Yani A kare bölü iki tan x. Taban çarpı yükseklik bölü iki. iki oradan geliyor yani. Bölü derim. Bölü derim. A, A, A kare tan x bölü iki. A kare tan x bölü iki. Şimdi şöyle e, ikiler birbirini götürdü. Burayı şöyle yazalım. A kare bölü tan x bir bölü A kare tan x. E ne oldu? A kareler yine birbirini götürdü. bir bölü tan kare x mi geldi orası? Burası bir bölü tan kare x. O da kot kare x'e eşit gelmez mi? Gelir. Niye ton, kot kare x demiştim? Onu da bir göstereyim size. bir bölü tan kare x eşittir kot kare x. O da şöyle. Tan kare göre s kare bölü c kare yaz. bir bölü s kare bölü c kare. O da c kare bölü s kare, yani kot kare geleceği için oradan geliyor zaten. Ki zaten tan kare çarpı kot kare bir yapar. Ya da tan x çarpı kot x bir yapar. Onun için kot kare, yani aradığımız ifade Bursa seçeneğinde verilmiştir diyebilirim. Geçelim bir diğer sorumuza.
Ee, evet. İfadesinin en büyük değeri kök içerisinde a kare artı b karedir. Buna göre ifadesinin en büyük değeri kaçtır? Mesela aslında şu ise yukarıda formülü vermiş. Ona göre şu a'yı b'yi yapalım bakalım. üç, dört. Özel üçgen üç, dört, beş özel üçgeni. Burası beş. beş artı ikiden yedi yapar. Aradığımız ifade Edirne seçeneğinde verilmiştir diyebilirim. Geçelim bir diğer sorumuza. Koordinat başlangıcı O, O noktası olan dik koordinat düzleminde çizilmiş merkezcil birim çember üzerinde A B bir birim olacak şekilde uygun A ve B noktaları işaretleniyor. Birim çember üzerinde bu arada, evet. Buna göre O A B açısının tanjant değeri aşağıdakilerden hangisi demiş. Şimdi şöyle ben size bir çiziyorum hemen bir birim çemberimizi. Şurayı daha büyük çizim, buradan devam edeyim. Ee, bir A noktamız şurası olsun, B noktamız burası olsun. Bunları birleştirdiğim zaman arası bir birimmiş. Birim çember olduğu için ben şunları şöyle birleştireyim bir. Bunlar da bir birim oldu değil mi? Bu burası bir eşkenar üçgen oldu. Şurası O olsun, burası A olsun, burası da B olsun. A O B, A O B. Şurayı soruyor. Değil mi? O A B demiş. O A B şurası. Eşkenar üçgen olduğu için altmış. Yani bize neyi soruyor? Tanjant altmış değerini soruyor. O da kök üç yapar. Aradığımız ifade Ceyhan seçeneğinde verilmiştir diyebilirim. Geçelim bir diğer sorumuza. A B C D ve B K L M birer kare, A B tan x, B K cot x ve C M üç birim olduğuna göre boyalı bölgelerin alanları toplamı kaç birim karedir demiş. Şöyle birazcık e, şey yapalım. Şimdi soru bizden ne istiyor? Önce onu yazayım bir. Alanları toplamı bir kenarımız tan x, diğer üçgenin, diğer karenin bir kenarı da cot x. Yani alanlar toplamı tan kare t kare artı c kare mi? Bize bunu sormuş. Ben neyi biliyorum? Şimdi şuraya cot x yazayım. Tan x'in cot x artı üç, üç olduğunu biliyorum. Tan x eşittir cot x artı üç. Cot x'i sol tarafa at. Tan x eksi cot x eşittir üç mü? He, bak şimdi, bak şimdi, bak şimdi, bak şimdi. Sen şunun karesini al bakayım ne geliyor. T kare eksi tan eksi iki çarpı tan x çarpı cot x. O da bir olacağı için direkt burası eksi iki artı cot kare x eşittir dokuz. Eksi ikiyi karşıya at bakalım. T kare artı c kare on bir geldi. E ben de onu istiyorum zaten. T kare artı c kare arıyorum. O da on bir yapar. Aradığımız ifade Denizli seçeneğinde verilmiştir diyebilirim.